Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES 2021 oynayacağız. Evet, PES 2021. Arkadaşlar ben oynuyordum PES 2021. Ben de neden videosunu çekmeyeyim dedim. Evet, göstereceğim şimdi takımımı. Takım arkadaşlar böyle. Burada arkadaşlar size ben küstüm çünkü siz abone olmuyorsunuz. Like de atmıyorsunuz. Ne olur bir abonenizi alırım, like'ınızı alırım arkadaşlar. Ya çok mu zor? Arkadaşlar abone ve like atmamak parasız. Like tuşuna basacaksınız. Abone ol tuşuna basacaksınız. Bildirimleri de açacaksınız. Bu kadar. Yani çok kolay. Evet arkadaşlar böyle işte takım. Evet arkadaşlar 30.000 paramız varmış. Ay 30.000 para nereden çıkıyor ya? Minecraft bu. Bu GP. Evet. GP ile gelin bir şeyler açalım arkadaşlar. 25.000 GP. Aa yokmuş. Şuradan açalım. Ben bir Ronaldo istiyorum. Bana şimdi Ronaldo verecek misiniz? Verirseniz severim sizi. Haydi bir Ronaldo be. Gönderin mi? Ne geliyor? Evet, ne geliyordu? Portekiz'e gidiyoruz arkadaşlar. Geliyor. Arkadaşlar geçen bölüm Blue çıkarttık. Bildiğiniz gibi. Satok bu arada. Geçen bölüm Blue çıkarttık. Çok sevindim. İnşallah bir daha çıkar arkadaşlar. Lu mu? Lu çıkmasın da <laughs> yani. Başka bir şey çıksın. Efsane istiyorum arkadaşlar. Bana hiç efsane bir çıkmadı. Delireceğim yani. Hiçbir yerde. Hiç. Kromatik veriyor. 2 tane kromatiğim oldu. Evet. Evet arkadaşlar bir maç atalım diyorum. Zorlukta oynayacağız bakın. Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Ve bu videoya 10 like gelirse ne çekelim yorumlara yazın. Kafa topu olur yani benim için fark etmez arkadaşlar. Siz yorumlara yazın bir dahaki video ne olsun. 10 like atın olsun hepsi. Evet bunu yok, bunu oynamayalım. Yani 10 like atın arkadaşlar bari yani. Ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Sonra ne çekelim yarın? Yarın hangi video atayım arkadaşlar? Kafa topu mu yani yine PES 2021 mi, Among Us mu? Among Us bakın arkadaşlar atabilirim. Among Us çok istersiniz yani, bilmiyorum. Hiç atmadım mı yani Among Us? Sizce arkadaşlar yorumlara yazın. Evet rakip Porto. Süper yıldız yaptım bu arada arkadaşlar. Sizce arkadaşlar şimdi durdur videoyu yorumlara yazın. Kaç sıfır ya da yenilirim ya da yener miyim? Yorumlara yazın hemen. Arkadaşlar ben bu formayı daha çok seviyorum. O yüzden bunu alacağım. Siz evinizdeki formayı alın.
Hemen şu an video durdurup yazın. Kaç sıfır alırım ya da kaç sıfır yenilirim ya da kaç kaç biter yani. Benim tahminim 2-0 yenerim ben. Ya da 2-1 mi desem zordur. 2-1 yenerim ya. Gidiyor hadi. 2-0 diyorum arkadaşlar. 2-0 yeneceğim. Hadi gücümü göstereyim size. Lewandowski pası kimmiş? Ondan da Lewandowski verdik. De Jong. Haydi Frankie. Koş Daniel Alves koş. Tamam helal. Of. Kimin? Benim, bizim hocam. Evet. Aa, bizim değilmiş. Hemen şöyle. Sergio aha aldık. Lewandowski koş. Koş Levo. Levo koş. Levo. Daniel Alves koş sen de. Koşmayı bilmiyorlar arkadaşlar. Maç versem Boateng. Pası. Diaz. Uribe. Diogo Leite mi? O ne? Ben okuyamıyorum arkadaşlar isimleri. Diaz. Hı. Oliveira bilmiyorum. Okumayacağım sizin isminizi Porto. Anlamıyorum sizin sesinizi ya. Vallahi billahi. Otavia kim ya? Otavia. Otavia diye bir isim mi olur arkadaşlar ya? Demek ki oluyormuş yani. Nano. Boateng. Uf, röveşata geldi ama çıkarıyoruz. Arkadaşlar burada hangi takımlısınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Beni anlamışsınızdır arkadaşlar. Ben Fenerbahçeliyim. <laughs> Yani Fenerli olan yorumları yazsın. Yani Galatasaraylı olanlar da yazabilir de yani. Hangi takımlısınız arkadaşlar? Aha Lewandowski. Haydi. Hangi takımda olduğunuzu yazarsınız arkadaşlar kalp bırakacağım. Hemen şöyle Messi. Messi. Haydi bas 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 bas. Hemen şöyle. Messi pasını verdi Dani Alves'e. Dani Alves pası Messi. Çek topunu Messi. Orta ortanı vur. Lewandowski atamıyor. Nasıl atamazsın? Lewandowski sen çok güzel oynarsın. Allah Allah. Hemen. Şöyle Marega. Arkadaşlar burada bir maç oynayalım. Bir maç oynayalım. Bir maç mı iki maç mı arkadaşlar? Bence bir maç oynayalım. Oradan da videoyu bitireyim arkadaşlar ben. Bu arada böyle ben isterseniz arkadaşlar sizin için böyle Minecraft parası biriktireceğim. Öyle atacağım videoları. Biriktireceğim böyle bayağı bir kutu. Öyle. Brawl Stars videosu da atacağım da. Yani. Ama ben yeni hesap açamıyorum arkadaşlar kendime. Yeni hesap açarsam elimdeki hesap gider. Yani hesabımın gitmesini istemiyorum.
Canlı yayın açacağım da canlı yayın da açmayı bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın nasıl canlı yayın açılır. Canlı yayın açacağım, orada da kupa kasacağız. Hep beraber kasabiliriz arkadaşlar canlı yayında kupa. Gelirsiniz, kasarız hep beraber. Ben bu arada geçen video mu? Geçen video falan ya da bilmiyorum. Bir videoya Brawl Stars ID'mi bıraktım arkadaşlar. Yani yazabilirsiniz. Gönderebilirsiniz bana arkadaşlar. İsteği ben kabul ederim arkadaşlar. Hemen şöyle Daniel Alves. Hadi ama ya bir gol bulalım yani. Hiç konuşmuyorum da yani. Hiçbir gol bile bulamadık. Marega. Of. Gel Marega. Tosun Paşa. Tosun Paşa arkadaşlar bunlar. Tosun Tosun. Ver pasını. Aha. Aldık. Arkadaşlar burada 100 abone çok az kaldı yani. Her bölüm demek zorunda mıyım yani? Bu arada ya şeydi. Bir video daha atacağım. Bunu böyle ben bir 100 abone olduktan sonra falan atacağım arkadaşlar. Yani ne zaman herhalde Aspa 8 diye bir video atacağım artık. Ona da başlayacağım artık. Aspa 8 diye bir. Yani o yüzden pusuda olun arkadaşlar. Evet. İlk yarı 0-0 bitti. Keşke 1-0 deseydim. Belki yenemem. Belki 0-0 biter. Hiç bilemeyiz. Evet. Devam. Aha, Diego. Diaz. Hadi gel gel gel. Alamıyoruz ya topu. Diego, Otavia. Otavia ne ya? Otavia olmuş o. Konuşamıyorum ya. Hemen. Hayır Alaba ne yaptın? Oo, Ter Stegen. Aslanım benim. Ter Stegen. Helal olsun. Tamam. Yemeyelim. Hayır. Dikkat dikkat beyler. Hayır. Oh. Haydi Diaby. Koş Diaby. Arkadaşlar ben bunu 91'e bastım. Sarı toptu 91'e bastım. Haydi Diaby koş Diaby, bas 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 bas. Hızlı diye bastım. Yoksa basmam. Haydi Diaby durma Diaby, bastır Diaby. Haydi haydi haydi. At çalımını. Hayır. Yapma be. Jordi Alba. Toni Kroos hadi gelişine vur bak. Yok vurma. Tamam tamam. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Sakin olun ya. Herkes geliyor. Aa Messi. Messi. Ver. Dani Alves. Çek topunu Dani Alves. Vur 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 vur. Nasıl vuruyorsun? Toni Kroos. Uf. Vay gol oldu sandım. Hadi be. Geliyordu.
Hadi bak böyle. Bank. Bence kafası değmiş bence. Değmemiş. Marquez'in pasını verecek. Aa, burada. Şöyle Taremi. Boateng al. Alamıyorsun. Oraya be. Arkadaşlar bana şu an takımlarda yani şu an bana ne lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Sol açığa bir Ronaldo yakışır oraya ya. Neymar falan. Diaby ile idare ediyorum da onu da 91'e bastım. Yani boşu boşuna gidecek. Konami de hediyeler falan gönderiyor. Bir sürü... Ay! Kendi kaleme attım. Ya ben ters gene vermek istemedim ya. Boateng. Ne yapıyorsun Boateng be? Allah Allah. Kendi kalesine gol atıyor Boateng. Şuna bak ya. Boateng. Terste geçsen de yani. Ama yok, terste suçu yok. Boateng bravo ya. Helal olsun Boateng. Arkadaşlar benim skorum gitti. Ben 2-0 dedim. Olmadı. Hadi Lewandowski koş Lewandowski, durma Lewandowski. Haydi Levo durma. Keşke 2-1 deseydim ama 2-1 olsa 2-1 olmazdı herhalde. Bize verdi. Bize verdiniz değil mi? Bize mi? Bize? Bize de. Ya onlara mı? Ben bir şey yapmıyorum ya. Ben bir şey yapmadım. Hırsızlar gibi. Ben bir şey yapmadım. Marega. İndirme. Uribe. Ver. Ver bana Nanu. Marega dur. Sakin ol. Oh. Hayır. Tamam Otavia. Otavia diyorum ben buna arkadaşlar. Sonra A koyuyorum ben. Şöyle indir kafayı. Hayır hayır hayır. Herhal terse gel. Haydi bari 1-1'lik skor ya. Bence 1-1 bitecek gibi geliyor bana. Hadi atarız bir tane. De Jong. Koş De Jong. Ay. Ne oldu ya? De Jong hadi. De Jong. Tamam Messi koş. Koş Messi. Durma. Bastır Messi. Haydi Messi. Durma Messi. Bastır Messi. Aa, öldü Messi. Messi öldü. Hocam Messi öldürdü. Oo, kavga çıktı kavga. Koy bir tane Messi. Aha sarı kart. Bence de hakem. İtirazlardan kavga ettiler. Yani bence de sarı kart. Belki kırmızı kart bile olabilir yani. Messi'nin yüzü gitti. Ya orayı vermedim ben. Aha. Hadi be Messi, neden vuramıyorsun? Sen koskoca Lionel Messi'sin. Aa. Diego Leita. Burada hep Messi hediye diyorlar arkadaşlar. Messi hediye ediyorsunuz da bir Ronaldo hediye etmiyorsunuz. Ya bende 10 tane Messi var. 20 tane hatta. 20-30 tane Messi'm var benim arkadaşlar.
Allah Allah. Wilson Manafa. Yok 0 1-0 bitecek ya. Sonuna kadar da bir gol bulabilir miyiz acaba arkadaşlar? Geri dönüş hadi. Alba ver. Jordi Alba sen de ver. Koşun. Aha tamam hadi. Hadi hadi hadi. Toni Kroos. Ver Messi, hadi Messi. Hadi Messi. Tamam tamam tamam, sakin sakin sakin. Messi güzel bir plase golü. Messi ne yapıyorsun? Sakin ol Messi. Messi Messi çalım atamıyorsun ki bunu. Ya bu bir gider misin başımdan? Dakikalar 100 oldu, bu son ataktı. Messi! Hayır ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Ha, 1-0 yenildik arkadaşlar maalesef. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videonun sık sık gelmesi istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Maalesef kaybettik.